Merhabalar. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri birinci dönemi bitirdim ve ilk Şubat ayında ikinci dönem derslerini almaya başlayacağız. Merak ettim, bu yönetim bilişim sistemleri hangi dersleri görüyoruz ve diğer üniversitelerde hangi dersler görünüyor? Anadolu Üniversitesi'ni birazdan göstereceğim. Sakarya Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi ve Dokuz Eylül Üniversitesi'nin ders programları linklerini açıklamalar bölümüne atıyorum arkadaşlar. Genelde yönetim bilişim sistemleri nedir diye araştırdığınızda işletme dersleriyle bilgisayar mühendisliği derslerinin şöyle bir karışımını, yani bilgisayardan anlayan yöneticilerin yetiştirildiği bir bölüm. Yönetim aşamasıyla teknik aşama arasında bir e, iletişim sağlayan bir bölüm olarak bakılıyor. Peki derslerde neler var? İlk dönem Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde iktisada giriş, işletme ilkeleri, genel muhasebe ve bilişim teknolojileri derslerini gördük. Şubat ayında da on beş gün sonra bilişim hukuku, proje yönetimi, yeni iletişim teknolojileri, işletme fonksiyonları dersleri görülecek. İkinci yıla şöyle bir bakalım hangi dersler var. İstatistik, bilgisayar programlamaya giriş, işlem tabloları, bilişim sistemleri, Atatürk İlke ve İnkılapları Tarihi, Türk Dili ve ikinci sınıfın dördüncü yılı, yarı yılı, işletme analitiği, algoritmalar ve programlama, veri tabanı sistemleri, iş süreçleri yönetimi, Atatürk İlke ve İnkılapları ve Türkçe, Türk Dili ortak ders. Evet, yarıya geldik. Bir de Boğaziçi'ne bakalım mı? Boğaziçi'dekiler neler görüyorlar acaba? Birinci sınıfta ekonomi, yönetim ve organizasyon, bilişim sistemleri ve teknolojilerine giriş, algoritmalar ve programlamaya giriş, işletme matematiği. İkinci dönem ekonomi, pazarlama prensipleri, nesne yönelik programlama, veri tabanına giriş, işletme matematiği. Birinci yıl bitti. Geldik ikinci yıla. Finansal muhasebe, istatistik, web tabanlı uygulama programlama, bilgisayar donanımı ve sistem yazılımı, sosyal bilimler seçmeli ders. Ve ikinci döneme geçiyoruz. İkinci yıl yönetim muhasebesi, araştırma yöntemleri, yönet-, yönetimsel iletişim, işletmelerde veri iletişimi, sosyal bilimler seçmeli ders. Evet. Bakın sizler de vermiş olduğum linkten bu programları incelersiniz. Dediğim gibi öyle bir bölüm ki yönetim bilişim sistemleri hem işletme yönetmeyi, muhasebesini, iktisat, e, genel yönetimsel dersleri, şirket yönetimiyle ilgili dersleri görüyorsunuz. Hem de bilgisayar programlamasından algoritmasına kadar. Çok geniş bir yelpaze. Tabii bunların hepsini öğrenmek, hepsinden yarım bilgi demek. Kendimize bir yön tutup, bir hedef seçip o hedefte derinlemesine dalarsak iş yaşamına girdiğimizde kendimizi daha net ifade edebiliriz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Linkleri incelemeyi unutmayın. Abone olun, takipte kalın, sağlıcakla kalın.